Arkadaşlar Çamlıhemşin'den günaydın diyoruz. Biz dün akşam itibariyle Rize Çamlıhemşin'e geldik. Rize merkezde e, Hüsrev lokantası var. Kuru fasulyesiyle ünlü. Orada yemeğimizi yedik. Siz de mutlaka Karadeniz turuna Rize tarafını eklerseniz Hüsrev'e şans verin. Kuru fasulyesi harikaydı. Harika ötesiydi. Sütlacı Hamsiköy'le aynıydı. Pilavı güzel değildi ama diğerleri çok çok güzeldi. Şimdi biz Çamlıhemşin'in e, merkezinden biraz daha yukarılarda bir yerde Elevit Tatil Köyü'nde kalıyoruz. Bungalovlarda. Çok güzel. Burası Zilkale'ye daha yakın. E, Çamlıhemşin e, şeysinde gezilecek yerlerin içinde Zilkale de var. E, Çamlıhemşin'le Zilkale arasında kalan bir yer. Zilkale'ye dokuz kilometre uzaklıkta. Bugün inşallah akşama doğru da biz Zilkale'ye gideceğiz. Oraya gezeceğiz. Biz tercihimizi böyle kullandık. Çok güzel. Siz gürültü yapmadığınız sürece hiç ses yok. Tam kafa dinlemelik bir yer. Çok güzel. Arkadaşlar biz Zilkale'ye geldik şimdi. Sabah erken saatlerde gelmeyi tavsiye ediyorlar. Çünkü parkla ilgili, daha az tenhalıkla ilgili. Ee, yoksa günün ilerleyen saatlerinde daha kalabalık oluyormuş. Biz de o yüzden kaldığımız yer zaten buraya altı kilometre. Ee, Elevit Tatil Köyü'nde kaldık. Ee, altı kilometre çok yakın. Ee, Zilkale'ye geldik. Ee, burayı dolaştıktan sonra da buradan sonra da Palovit geliyor. Palovit Şelalesi geliyor. Buradan sonra da oraya gideceğiz. Böyle bugünü değerlendirdik. Arkadaşlar Zilkale'sinin tepesindeyiz. Burası yaşam alanıymış. Sağlam duruyor hala. İçeride bölümleri oluşuyor. Küçük bir kale. Ama manzarası harika. Çok güzel.
Aşağı çeksene yüksek yere.
Videodan ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama bayağı yüksekteyiz. Çok güzel ya.
Canlı gibi yani. Gördüğünüz gibi. Video yapacağım sana.
Arkadaşlar Palovit Şelalesi'ne doğru yol aldık. Zilkale'den sonra çok yakın zaten. Yolları güzel. Normal arabayla gelebilirsiniz. Gerçekten her köşesi cennet. Her köşesi. Çok güzel ya. Arkadaşlar Palovit Şelalesi'ne geldik. Burada araç park yerleri var. Buralara park edebilirsiniz. Huu! Suyun şiddetine bakın. Ee, yere indiği an duman çıkıyor. Yani duman mı diyeyim, su sıçraması mı diyeyim, damlası. Çok şiddetli akıyor. Ay! <laughs> Arı çarptı. <laughs> Çok arı var. Buradan iniyorsunuz arkadaşlar. Buradan merdiven yapmışlar. Buradan da aşağı kenara gidebiliyorsunuz. Arkadaşlar normalde bu merdivenlerden iniyorsunuz. Ee, şelalenin dibine kadar gidebiliyorsunuz. Ama e, güvenlik nedeniyle burası kapatılmış. Yasaklanmış. Çok geniş alan. Sabah erken saatlerde gelinmesi tavsiye olunuyor. Çünkü <laughs> küçük solucanlık zıplaya zıplaya gidiyor. Ha, ilk defa gördük.
Evet.
Çok tatlı.
Palovit Şelalesi hakkında da bilgi on beş metre yük-, yük-, yüksekliğindeymiş. Doğa yürüyüşü yapan gruplar için, e, verilen ilk mola yeriymiş. Çinçiva Köprüsü ile devam ediyormuş. Buradan sonra Çinçiva Köprüsü geliyor. Bu da turistik bir alan. Bu köprü biraz önce şarjım bittiği için söyleyemedim. Bu köprü e, e, güvenlik tedbiriyle kapatılmış. Yoksa aşağı şelalenin dibine kadar gidebiliyorsunuz. Arkadaşlar biz Palovit Şelalesi'nden dönerken e, Tarzan Macera Parkı var. E, oraya uğradık. Biz bir kahve içmeye, çocuklar da biraz oynamaya oynasın istedik. E, küçük yaş grubuna sadece bu örümcek ağı denilen yer var. Orası uygun. Diğer yerler büyükler için. Yeri çok güzel. Şu salıncak tam dinlenmelik. Çok güzel. Biz memnun kaldık. Yol üzerinizde uğramak isterseniz aklınızda olsun. Bu da Tarzan e, Macera Parkı'nın içindeki kafe. Çok böyle özenerek yapılmış bir yer. Çok orijinal şeyler var. Tadım alanları.
Arkadaşlar Çamlıhemşin'in içi, merkezi. Kolay gelsin. Böyle demiyoruz.
Merhaba. Evet gidiyorlar.
Arkadaşlar biz şimdi konaklayacağımız yere geldik. Çamlihemşin merkezde Yaman Türk Öğretmen Evi. Zaten Karadeniz turuna çıkacak olanlar genelde e, mutlaka baktıkları bir yer. Gayet güzel, çok temiz. Bu dış kapımız. Girince böyle bir boşluk var valizlerinizi koyabileceğiniz. Elbise dolabı koymuşlar. Elbise dolabı koymuşlar eşyalarınızı koyabileceğiniz. Şöyle bir <laughs> yorgun savaşçılar. Artık Karadeniz'in turlarına, turunun sonlarına doğru. Şurada küçük bir mini dolap var. Yorgunluk çöküyor iyice. Biz çocuklar için iki tane ek yatak istedik. Burada kettle koymuşlar. Çay, Nescafe ikramlıkları var. Gerçekten çok güzel. Buradan detaylı da bakabilirsiniz odalara.
Bittim ben arkadaşlar.
Bir Fırtına Deresi'nin e, kenarına bakan cam var. Bir de böyle o, yola, bize yola doğru bakan denk geldi.
Ben arkadaşlar ben bittim bittim. Bittim gülmekten.
Dışarıda acayip bir yağmur sıcağı var arkadaşlar. Ayder'e girdik. Burası Ayder. Aşkım buradan sonra var mı acaba?
Bilmiyorum ki.
Aa, acayip yağmur sıcağı olduğu için şöyle bir arabayla turlayalım, sonra ineceğimiz yerde inelim diye düşündük. Böyle şey bir havası var. Böyle kışın güneş doğar da böyle bir temiz hava olur. İşte biraz böyle kış havası gibi be, olur ya. Aynı öyle bir havası var şu an. Bana onu hatırlattı. Kışta güneşli bir günü hatırlattı. Çok kalabalık. Çok fazla şey var. Kalabileceğiniz yer var. Butik otel yapmışlar. Bayağı kalabalık. İglolar.
Anne ilk e, artık yer var.
Evet anneciğim.
Sıcaktan sonra. Orada oturabilirim.
Evet bir tane.
Baba. Ben böyle oynamıyorum.
Arkadaşlar şimdi biz Gelin Tülü Şelalesi'nin orada durduk Ayder'de. Sanırım böyle Ayder'le bir tane heykel var Ayder yolunun sonuna doğru. Oranın ortasında bir yer kalıyor. Sanırım şelale suyu da bu taraftan geliyor. Ama çok güzel. Ve çok sıcağı var. Yağmur sıcağı var. Uzungöl kadar çok kalabalık. Şuralarda da sanırım seyir terasları gibi yerler yapmışlar.
Sahip çekme.
Burada da mesela Uzungöl'de çok Suudiler vardı. Burada da İranlılar çok. İran plaka araba, özel arabasıyla gelen de çok. Sanırım buranın yoğunluğu da İran turisti. Yes.
Devam mı tamam mı?
Ee, Akın akın geliyorlardı. <laughs> Akın akın geliyorlardı. Trafiği görüyorsunuz. Sanırım biz çok geç kaldık burayı keşfetmekle. Hakikaten e, Karadeniz'in bütün genel olarak bütün e, turistik bölgelerinde <laughs> otopark e, savaşları var.
Ayrıca Arap nüfusu illallah ettiriyor.
Of ya, bana yardım
Otopark savaşları, <laughs> Bol bir falan. Sadece bir yere gitseniz belki o kadar çok gözünüze batmaz ama inanın Ordu'dan beri geliyoruz böyle. Ordu, Giresun, Trabzon, Rize. Arkadaşlar biz dolaştık. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz.
Evet.
Sis iyice çöktü. Şu an saat on beş kırk. dörde yirmi var. Sis bayağı çöktü ama hava çok güzel. Ee, üşütmüyor. Serin değil yayla olmasına rağmen. Yağmur da yok şansımıza. O yüzden çok güzel. Ayder'de turumuzun Ayder bölümünü de bu sayede kapatmış oluyoruz. Yer gök sis. Arkadaşlar biz şimdi şeye geldik. Ayder'den aşağı inerken sol tarafınız, pardon sağ tarafınızda kalıyor. Ee, Tar Deresi Tabiat Anıtı diyor. Bunun içinde Bulut Şelalesi var. Ee, biz e, Trabzon merkezde Bedesten Çarşısı'nda gezerken bir şeyler alırken oradaki bayan söylemişti. Hani Bulut e, Şelalesi'ne genelde gidilmiyor. E, çok güzel, eğer giderseniz mutlaka orayı da görün demişti. Şimdi oraya geldik. Ee, içeri girdik. Giriş ücretli gösterdiğim gibi. Müze kart geçmiyor. Ee, Karadeniz'de genel olarak müze kartı geçmiyor. Ee, sadece Sümele Manastırı'nda geçiyor.
Sadece Sümele'de.
Onun dışındaki hiçbir yere gittiğinizde e, kartı kullanamıyor, e, kullanamıyorsunuz. Müze kartını artı açık öğretim e, öğrenci kimliği de geçmiyor. Ee, başka bir şey diyecek miydim? Şu an aklımda yok. Arkadaşlar şimdi biz e, patika yoldan şöyle bu aşağıda yazılan Tar Deresi Şelalesi'ne geldik. Burası galiba bu bölge. Bunun üstünde de Bulut Şelalesi var. Şöyle. Yürüme alanı çok güzel. Yürüyüş yolu çok güzel. Burada zaten ikiye ayrılıyor. Şu bölüm ikiye ayrılıyor. Diğer taraftan da geliyor. Buradan da geliyor. Gerçekten doğayı seviyorsanız mutlaka girin. Ayder'den inerken sağ tarafta kalıyor. Tar Deresi Anıtı diye geçiyor galiba. Arkadaşlar Bulut Şelalesi'nin kaynağını gördük.
O kadar yoldan sonra şunu görmek çok iyi geldi. <laughs> Arkadaşlar Rize'deki beşinci ve son günümüzden günaydın. Ee, biz şimdi Çeçeva Çay Bahçelerine gidiyoruz. Çayeli'nden sonra iç tarafa giriyorsunuz, iç taraflara. Yolu biraz Giresun Hasan Tepesi'nin yollarına benziyor. Ee, orada e, çay bahçesinde çeşitli alanlar var. Google Maps'ten bakabilirsiniz. Biz bir tanesini seçtik. Oraya yazdık. Oraya doğru gidiyoruz. Son günümüzde de burayı değerlendirelim istedik. Ağran Şelalesi de Çayeli'nde ama bu Çeçeva Çay Bahçeleriyle ters istikamette kalıyor. Yani şöyle Çamlıhemşin'den gelirken Çayeli'ne vardığınızda ilçeye ilk önce Ağran Şelalesi için bir içe gitmeniz gerekiyor. Ağran Şelalesi'ni gördükten sonra tekrar Çayeli tarafına gelip bir, birazcık daha gelip tekrar iç tarafa gitmeniz lazım Çeçeva Çay Bahçesi için. Biz de o yüzden bir tercihte bulunduk ve şansımızı Çeçeva Çay Bahçesi'nden yana kullandık. Çünkü zaten şelale görmüştük. Ee, o yüzden bir de çay bahçesini görelim istedik. Şimdi oraya gidiyoruz.
Bizim de dağ köyleri vardı da böyle değil. Ama güzel yerler ya. Sürekli inen mi böyle?
Arkadaşlar Çeçeva Çay Bahçesi'ne biz geldik. Ee, şu an oradayız. Biz doğadan e, gizli bahçeyi seçtik. E, çok var e, geçebileceğiniz, gidebileceğiniz, fotoğraflayabileceğiniz çok çay bahçesi var. Dediğim gibi Google Maps'ten kendiniz bir tanesini seçip e, rotanızı oraya oluşturabilirsiniz. Yolları kötü, bayağı kötü. E, onu bilerek gelin. Ama güzel hatıralar kalıyor bence. <laughs> Şimdi o Çeçeva yukarıdaki kısımdan, çay bahçelerinden iniş yolunu biraz göstermek istedim. Yollar böyle. Aslında çok güzel. Ta ki karşıdan araba gelesiye kadar. <laughs> Aslında çok güzel. Ama dediğim gibi.
Ee, bu aile biz gelirken de buradaydı. Çok güzel bir yer bulmuşlar valla. Şöyle arabanın arkasında bir yer bulmuşlar. Dinleniyorlar. Gelirken de varlardı. Valla mis gibi. Bence en güzelini onlar yapmışlar. Çünkü acayip nemli burası. Bence şu ana kadarki en nemli yer e, bence. O yüzden çok güzel yapmışlar abiler. Bir de e, genel olarak e, levha sıkıntısı var. E, çok az yazmışlar, çok az kullanmışlar. Navigasyon bir kere yanlış yola kattı mı e, olay orada bitiyor. Siz de bilmediğiniz için anlamıyorsunuz. Levha da yazmamışlar sağ olsunlar. Bayağı bir gidiyorsunuz.
Bizim Ordu'daki fındık bahçeleri gibi.
<laughs> Aynen, orada da öyle olmuştu. Yaşamıştık onu. E, Aybastı Yaylası'ndan Ulugöl Tabiat Parkı'na giderken.
Fındık bahçenin içinden geç. Fındık fındık. Yo yo fındık. Fındık bahçenin içinden geçtik. Bu çok tuhaf bir şeydi. Yo yo.
Arkadaşlar bizim artık Karadeniz turumuz bitti. Şimdi Rize'den çıkış yapıyoruz. Ee, çok güzel geçti. Benim senelerce çok istediğim bir turdu zaten. Ordu'dan başlayıp Rize'ye kadar gittik. Aslında Batum'u da düşünmüştük ama bence tam zamanında bitirdik. Artık bundan sonrası yorucu olurdu. O yüzden Batum'u bir sonraki bahara bırakıyoruz. Ama siz Karadeniz'e kadar geldik, e, Batum'a da geçelim dersek, pardon Rize'ye kadar geldik, Batum'a da geçelim derseniz Sadece tek şart arıyorlarmış. Ee, o da nüfus cüzdanında fotoğrafın olmasıymış. Çocukların da dahil nüfus cüzdanında fotoğraflarının olması lazım.
Ve yeni nüfus cüzdanı.
Efendim?
Ve yeni nüfus cüzdanı.
Ha evet, bir de yeni nüfus cüzdanı olması lazım arkadaşlar. Onun dışında aranılan hiç başka bir özellik yok. Artvin tarafına geçmedik çünkü Artvin'de sadece iki tane turistik bir yer var. Ee, o yüzden o tarafa hiç geçmeyelim dedik. Biz Rize'de bırakalım dedik. Tadında kalsın istedik. Ee, Rize'de çok güzel geçti. Ee, zaten onu da ekledim. Videolarını izlediniz. Biz Rize'ye dört gün bıraktık. Ee, dört gün ayırdık. Ee, Trabzon'a iki, Ordu'ya iki, toplam sekiz gün. Ama sizin gününüz varsa on günde yapabilirsiniz. Ee, çünkü daha mesela e, Pokut Yaylası'na gitmedik, Sal Yaylası'na gitmedik. Zaten Pokut'la Sal Yaylası yan yana. Pokut'a çıktığınızda yürü, e, patika yoldan yürüyerek on beş dakika mesafedeymiş. Sonra Sal'a da gidiyorsunuz. Yani bir yaylada iki tane yaylayı görmüş oluyorsunuz. Huser, Huser'di galiba. Onun e, hep Hüsrev lokantasıyla karıştırıyorum da. E, o da e, genelde gün batımında gidilen bir yer. O yüzden ilkindinde gidiliyor oraya da. Ama oranın yolları biraz daha çetinmiş. Ee, biz turla çıkalım istemiştik ama günümüz bittiği için artık oralar bu sene kaldı. Ee, o yüzden yani siz Karadeniz turuna çıkacaksanız ve böyle hani Ordu gibi ya da Samsun gibi bir yerden başlayıp Karadeniz'in sonuna kadar Rize, Artvin yapacaksanız bence on gün olmalı. Böyle tadında yapmak istiyorsanız, yorulmadan e, gezmek istiyorsanız on günü, en az on günü gözden çıkarmalısınız. E, iller olarak da e, bence güzeldi geneli ama en favori ilimiz benim en azından Ordu oldu. Yaşanılabilir gözüyle de bakıldığında Ordu çok güzeldi. E, Trabzon <laughs> Trabzon merkez e, çok e, yoğun, kalabalık, trafik falan filan. Güzeldi yani. Gelin bence, mutlaka gelin. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir de çocuklar ne diyorduk? Kanalımıza
Abone olmayı ve yorum yazmayı ve beğenmek tuşuna ve yorum yazmayı unutmayın.
Beğenmeyi
Ve lütfen beğenin.
teşekkür ediyoruz.